Nasıl doğru bir olurken dört hak mezhep olabilir? Evet, bugün her zaman gündemde olan mezhepler meselesini konuşacağız. Doğru bir iken nasıl olur da dört tane farklı mezhep olabilir ve bunların hepsi de hak olabilir? Üstad Hazretleri Risale-i Nur eserinde bunu çok basit bir örnekle hepimizin aklına çok güzel bir şekilde yatıştırıyor. Peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hangi mezheptendi? Şimdi bu soruyu da şöyle çok net bir şekilde örnekle anlayabiliriz. Nasıl doğru bir olurken dört hak mezhep olabilir? Evet, bugün her zaman gündemde olan mezhepler meselesini konuşacağız. Doğru bir iken nasıl olur da dört tane farklı mezhep olabilir ve bunların hepsi de hak olabilir? Üstad Hazretleri Risale-i Nur eserinde bunu çok basit bir örnekle hepimizin aklına çok güzel bir şekilde yatıştırıyor. Şimdi onu okuyacağız ve bakacağız ki gerçekten doğru bir olmasına rağmen nasıl olur da dört tane hak mezhep ortaya çıkabiliyor. Bak, Üstad Hazretleri bu meseleyi bir su örneğiyle açıklıyor. Diyor ki bir su 5 muhtelif mizaçlı hastalara göre nasıl 5 hüküm alır? Şöyle ki birisine hastalığının mizacına göre su ilaçtır. Şimdi Üstad Hazretleri yani tek bir suyun 5 farklı kişiye farklı farklı hükümler alabileceğinden bahsediyor. Şimdi bu örneği biz anladığımız zaman aynı şekilde tek bir doğru olmasına rağmen farklı farklı 4 tane mezhebin olabileceğini de anlayabileceğiz. Bak şimdi diyor ki birisine hastalığının mizacına göre su ilaçtır, tıbben ona vaciptir. Yani mesela tıbben ona vacip olan bir şey, diyelim ki böbrek taşı düşüren bir insan. Bunun nedir? Onun için su vaciptir. Yani yapması gerekiyor. İlaçtır, şifadır. Ama aynı şekilde aynı su diğer birisine hastalığı için zehir gibi muzırdır. Tıbben ona haramdır. Yani mesela kuduz olmuş birisi. Ona su haram mıdır? Evet, haramdır. Yani tıbben. Neden? Çünkü onun hastalığından dolayı o su içemez. Şimdi bakıyoruz ortadaki aynı su. Bir kişiye farklı bir şekilde hüküm verirken öbürküne farklı bir şekilde hüküm veriyor. Yani birisine tıbben vacip olmuş iken diğerine tıbben de haram olmuş oluyor. Ama bak su aynı su. Daha sonra bak diğer birisine zarar verir. Tıbben ona mekruhtur. Aynı şekilde mesela birisine zararlı olabilecek bir durum olabilir. Mesela suyun ona zarar verebileceğinden dolayı. Bu da ona tıbben mekruh olmuş oluyor. Daha sonra diğer birisine zararsız menfaat verir. Tıbben ona sünnettir. Yani örnek veriyorum, doktorların bugün bizim için tavsiye ettiği su miktarını içmek gibi. Yani içersen senin için faydalıdır, yapman gerekiyor. Hatta terk etmesen çok daha senin için faydalıdır. Şimdi bakıyoruz ki su aynı su. Kimisi için sünnet olmuş oluyor. Yani tıbben sünnet olmuş oluyor. Kimisi için vacip olmuş oluyor. Kimisi için haram, kimisi için de mekruh Konumuna gelmiş oldu. Bak aynı su ama ortada suyun değişikliği yok. Sadece kişilere göre farklı hükümler verildi. Bak daha sonra diğer birisine ne zarardır ne menfaattir. Afiyetle içsin, tıbben ona mübahtır. Yani örnek veriyorum, ben şu an su içmesem ölmem değil mi? Yani şu an için tıbben bana mübah olmuş oluyor. Şimdi ben baktım aynı su 5 farklı kişiye 5 farklı hüküm olmuş oldu. Şimdi bak işte hak burada taaddüt etti. 5'i de haktır. Sen diyebilir misin ki su yalnız ilaçtır, yalnız vaciptir, başka hükmü yoktur? Bunu diyebilir miyiz? Nasıl diyebiliriz ya? Çünkü 5 farklı kişinin durumuna göre o su 5 farklı hüküm almış oldu. İşte bunun gibi ahkam-ı ilahiye, yani Allah'ın hükümleri de mezheplere hikmet-i ilahiyenin sevkiyle, yani Cenab-ı Allah'ın hikmetinin sevkiyle ittiba edenlere göre değişir. Hem hak olarak değişir ve her birisi de hak olur, maslahat olur. Şimdi aynı şekilde hak mezhepler de bu şekildedir. Yani ortada tek bir doğru varken insanların, kişiliklerin mizaçlarına, istidatlarına, kabiliyetlerine, yaşam şartlarına göre değişebilir. Yani örnek veriyorum, kırsal bölgelerdeki insanlar Şafii mezhebine tabi olarak oradaki insanlara daha kolaylık sağlanabilmesi için farklı hükümler çıkarılmıştır. Ama biz şunu unutuyoruz, yani mezheplerde sanki itikadi yönlerden, temellerde çatışmalar var ve birbirleriyle savaş halindeymiş gibi bir ortaya bir şey gösteriliyor. Halbuki aslında öyle bir şey yok. Yani bütün mezheplerinde temelleri, itikat noktaları aynıdır. Sadece teferruat konularında ufak tefek farklılıklar var. İşte örnek veriyorum, kan meselesi gibi. Diyelim ki kadına değme meselesi gibi. Yani bunu şöyle anlayabiliriz. Neden bir farklı hükümler teferruatta var? Örnek veriyorum. Kırsal bölgelerde suyun daha az bulunduğundan dolayı mesela pamuk tarlasında çalışan birisi, yani her eli kanadığında kolay suya ulaşamayacağından dolayı o insanlara Şafii mezhebine tabi olarak o insanlara birazcık daha kolaylık sağlanmışlar. Çünkü neden? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Diyor ya, zorlaştırmayın, kolaylaştırın. Yani o insanlar, örnek veriyorum, her seferinde abdest almak gibi bir uğraşa girselerdi bu sefer ne olacaktı? Onlar için külfet olacak. Çünkü neden? Bir ağırlık olacaktı. Örnek veriyorum, böyle metropol yerlerde yaşayan insanlar. Şimdi otobüste, toplu taşımalarda, işte çevrede vesaire istemeyerek yanlışlıkla olsa diyelim ki bir erkek bir kadına değebilir. İşte yanlışlıkla ve bunu istemsiz bir şekilde olabilir. Şimdi bunu her yaşadığı zaman bir insan devamlı bir şekilde abdest alma gereksimi olsaydı bu sefer ne olacaktı? Onun içinde bir ağırlık olmuş olacak. Ama aynı olay kırsal bölgedeki insanlarda bu yok. Çünkü neden? Mesela o kırsal bölgedeki bir erkek bir kadına değmesi onun iradesinin dışında, onun isteğinin dışında olmaz. Çünkü neden? Orası metropol bir yer değil. Orada hüküm farklı olabilir. Ama burada farklı olabiliyor. Yani o yüzden mezheplerdeki hükümler insanların bizzat kendi istidatlarına, kabiliyetlerine, yaşam yerlerine, yaşam şartlarına göre hükümler verilmiştir. Yani Biz genelde hükümlere baktığımız zaman görürüz ki temelde hiçbir değişiklik yok. Yani örnek veriyorum, Şafii mezhebine tabi olan günde 3 vakit kılmıyor. İşte Hanefi mezhebine tabi olan günde işte örnek veriyorum 6 vakit kılmıyor. Hepsinin aynı temelleri var. Yani sadece teferruat konularında farklılıklar var ki işte onlar da zaten insanların yaşam standartlarına göre ayarlanmış bir şeydir. Farklı hükümler çıkarılmıştır. Aynı su örneğindeki gibi hak bir olduğu halde 4-5 farklı hüküm bu meselelerden çıkarılabilir. Çünkü neden? İnsanların kendi istidat ve kabiliyetlerinden. Şimdi bununla beraber insanların aklına şöyle bir soru geliyor. Peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hangi mezheptendi? Şimdi bu soruyu da şöyle çok net bir şekilde örnekle anlayabiliriz. Şimdi bir su kaynağı ve su kaynağını oluşturan bir havuz düşünelim. Şimdi o havuzda 4 farklı renkte su olduğunu düşünün ve o 4 farklı renkte 4 ayrı kanaldan ayrılıyor ve akmaya devam ediyor. Yani bu 4 renk havuzda karışık olduğu halde kanallarda kendi kanallarına girerek tamamen akmaya devam edebiliyor. Bu kanalların başında duran bir insan bize dese ki bu kanallardaki suyları görüp dese havuzun rengi ne renktir diye, biz ne cevap verebiliriz? Sarı desek havuz sarı değil. İşte kırmızı desek kırmızı değil. İşte bu sular havuzdan değil desek yine değil. Peki bu soruya nasıl bir cevap verebiliriz? Şimdi su kaynağı ve havuz bu renklerden hiçbiri değildir. Belki bu kaynak ve havuz öyle bir renktir ki bütün renkleri içinde barındıran bir renktir. Ve bütün renkler de ona aittir. Her kanalda kendi kabiliyetine göre havuzdan bir renk gösteriyor. Aynen bunun gibi de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilahi bir kaynak ve vahyin havuzudur. Bu havuzun ab-ı hayatı hükmünde olan o şer'i hükümler ise kanallar hükmünde olan mezhepler ile bize ulaşıyor. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da aynı bu örnekte verdiğimiz gibi havuz hükmünde olduğundan dolayı diğer mezhepler de zaten ondan çıkmıştır. O bütün mezhepleri kapsıyordur ve kişinin istidat ve kabiliyetlerine göre de ondan ihtiyacımızı da bizler alabiliyoruz.